Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde eğitim artı mevzuatın deneme altısını çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Bu durum aşağıdaki eğitim türlerinden hangisine örnektir demiş. Bakıyoruz ifademize. Murat yeni işe başladığı fabrikada güvenlik prosedürlerini ve makine kullanımını öğrenmek için birkaç hafta süren bir eğitime katılmıştır. Eğitim sonunda yapılan sınavı başarıyla geçerek işinde tam zamanlı çalışmaya başlamıştır diyor arkadaşlar. Burada ne diyor? Yeni işe başladığı fabrikada verilen bir eğitim varmış arkadaşlar. Bu eğitim başarıyla geçerse tam zamanlı çalışmaya başlayacakmış zaten. Buradaki eğitime girdiği için arkadaşlar, fabrikanın bir eğitimi olduğu için hizmet içi eğitim diyoruz. Yani birinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. İkinci sorumuz, Zeynep'in davranışı Kohlberg'in ahlak gelişimi kuramına göre aşağıdaki evrelerden hangisiyle açıklanabilir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifademize. Okulda aynı ödev grubunda birlikte çalışan Azra ve Zeynep diğer grup arkadaşlarına göre daha yakın iki arkadaştır. Zeynep, Azra'nın paylaşılan görevleri zamanında yerine getiremediğini görünce, bakın arkadaşlar arkadaşının görevlerini yerine getiremediğini görünce diğer grup üyeleri Azra'ya sıkıntı çıkarmasın diye onun görevlerini de üstlenmiştir diyor arkadaşlar. Bakın burada Zeynep Azra'nın görevlerini üstlendiğini söylüyor ve başkaları arkadaşlar, yani grup üyelerinin Azra'ya sıkıntı çıkarmaması için de onun görevlerini üstlendiğini söylüyor. Bu arkadaşlar Kohlberg'in hangi ahlak gelişimine giriyordu? Tabii ki kişiler arası uyum eğilimine giriyordu değil mi? Yani burada ne diyordu arkadaşlar? İyi davranış başkalarına yardım etmek ya da onları mutlu etmektir zaten diyor. Zeynep de Azra'nın üstlendiği için arkadaşlar, görevlerini üstlendiği için kişiler arası uyum eğilimi diyoruz. Yani üçüncü aşama oluyor arkadaşlar bu ve geleneksel düzeye giriyor, unutmuyoruz. Yani ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi koşulsuz tepki örneğidir demiş arkadaşlar. İlk önce seçeneklere bakmadan önce koşulsuz tepki neydi onu açıklayalım. Hatta kısa bir örnekle pekiştirelim. Şu şekilde arkadaşlar, hiç yanlışlıkla sıcak bir tavaya dokundunuz ve buna karşılık elinizi geri çektiniz mi? Bu ani öğrenilmemiş tepki koşulsuz tepkinin mükemmel bir örneğidir arkadaşlar. Herhangi bir öğrenme veya eğitim türü olmadan gerçekleşiyor ve ani tepkiler veriliyor arkadaşlar burada. Yani koşulsuz tepkide ani tepki veriliyor. Buna bakar arkadaşlar, şimdi seçeneklerimizi çözelim. Evlenme teklifi alan kişinin heyecanlanması ani bir tepki değildir arkadaşlar. Ya zaten önceden bu konu üzerinde zaten yoğunlaşmış bir duygu var.
Kahve kokusu alan kişinin canının kahve istemesi, bu da değildir arkadaşlar. Ani tepki yok. Daha önce kaza yaptığı yeri gören kişinin tedirgin olması, bu da değildir arkadaşlar. Buza dokunan kişinin elini hızla çekmesi arkadaşlar, bakın ani bir tepkidir. Buza dokunan kişinin elini hızla çekmesi bu koşulsuz tepkidir arkadaşlar. Bu tepki örneğidir diyoruz. İşe yeni başlayan kişinin hata yapınca yüzünün kızarması, bu da değildir arkadaşlar. Ani tepkiler verecek. Burada da arkadaşlar D seçeneğimizde de ani tepki söz konusu. Buza dokunan kişinin elini hızla çekmesi gibidir arkadaşlar. Yani üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olacak. Dördüncü sorumuz, Neşe Hanım'ın makineyi tamir etmeyi öğrenme yolu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifademize. Çamaşır makinesi arıza yapan Neşe Hanım internete makinenin markasını ve modelini yazarak araştırma yapar. Bir sitede kendi yaşadığı arızanın giderilmesiyle ilgili pratik bir bilgi içeren bir videoyu izledikten sonra makineyi videoda gösterildiği şekilde tamir etmeyi başarır demiş arkadaşlar. Bakın burada bir ne var arkadaşlar? Evet, sosyal öğrenme var. Sosyal öğrenme neydi arkadaşlar? Sosyal öğrenme diğer insanların davranışlarını gözlemleyerek öğrenme olarak tanımlıyorduk değil mi arkadaşlar? Zaten Neşe Hanım da burada başkalarının arkadaşlar davranışlarını izleyerek, yani videoyu izleyerek arkadaşlar kendi makinesini tamir ediyor. Burada da arkadaşlar bir sosyal öğrenme söz konusudur diyoruz. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Beşinci sorumuz, Funda Hanım'ın bu davranışı aşağıdaki etik yaklaşımlardan hangisiyle açıklanabilir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifademize. Fidan Hanım öğrencisinin kopya çektiğini fark eder. Ancak öğrenci o gün çok hasta olduğunu ve sınava hazırlanamadığını kendisine ifade etmiştir. Fidan Hanım yine de etik kurallara bağlı kalarak öğrenci disiplin kuruluna bildirmeye karar verir demiş arkadaşlar ve hangi etik yaklaşımlarla açıklanabilir demiş. Faydacılık neydi arkadaşlar? Amaçlanan sonuç etiği değil mi? Yani e, eylemin ahlaki doğruluğunu amaçlanan sonuçlar tarafından belirlenir. Eylem yararlı mı diyor arkadaşlar faydacılıkta. Bu yani bu değildir. Zaten burada bir kopya çektiği kural ihlali olduğu anlamına geliyor. Kişisel etik neydi arkadaşlar? Eylem bireyin vicdanına huzur veriyor mu diyor arkadaşlar. Bunu araştırıyordu. Bu da değildir arkadaşlar. Sosyal yaşam etiğini de açıklayalım. Burada arkadaşlar eylemin ahlaki doğruluğu bireyin diğer insan ve canlılarla ilişkilerinde kurallara uymasıyla belirleniyordu. Bu da değildir arkadaşlar. Ve e, kazuistik etikle deontolojik etik kalıyor arkadaşlar. Bunlar neydi peki? Kazuistik etikte arkadaşlar uygulamalı ve pratik çözümlere dayalı bir etik anlayışı vardı burada da. Yani bu da değil. Ama deontolojik etikte arkadaşlar şu: çoğunluğun ya da en yüksek yararın söz konusu olmadığı durumlarda da tanınması gereken haklar ve yükümlülükler olduğunu savunuyor arkadaşlar. Yani e, burada arkadaşlar öğrencisi kopya çektiği, yani bir kurallara bir aykırılık var ve E, doğruyu, en doğrusu neyse arkadaşlar onu e, öngörüyor. Yani burada da Funda Hanım'ın yaptığı e, davranışta e, çok e, doğru bir davranıştı. Direkt disiplin kuralına gönderiyor. Kopya çektiği için öğrencisinin çekmese daha iyiydi ama kurallara aykırılık var diye arkadaşlar vicdanına bakmıyor. Direkt kurallara göre hareket ettiği için de deontolojik etik diyoruz. Yani beşinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. Altıncı sorumuz, Ceylan Hanım'ın kullandığı öğretim yöntemi aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisinin sayıltılarını yansıtmaktadır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz ifademize. Ceylan Hanım sınıfta öğrencilerin doğayla iç içe olmalarını sağlayarak öğrenmelerini teşvik etmektedir. Öğrencilere belirli konuları doğrudan anlatmak yerine onları doğada gözlem yapmaya, deneyler tasarlamaya ve kendi sonuçlarını çıkarmaya yönlendirmektedir. Öğrenciler farklı doğa olaylarını inceleyerek kendi mantıklarıyla bilgiye ulaşmaktadır demiş arkadaşlar. Bakın anahtar kelimemiz arkadaşlar doğayla diyor, doğada diyor ve doğa olayları diyor arkadaşlar. Zaten e, bizim anahtar kelimemiz neydi arkadaşlar? Doğa görürseniz direkt işaretlememiz gereken şey arkadaşlar naturalizmdir zaten. Naturalizm neydi arkadaşlar? Doğalcılıktı değil mi? Yani doğa olaylarıyla, doğada geçen olaylarla ilgilenen bir bilim dalıydı. Burada da arkadaşlar zaten ifademizin içinde de doğayı gördünüz, doğa olaylarını gördünüz arkadaşlar. Naturalizmi işaretleyip geçiyorsunuz. Hiç arkadaşlar uğraşmayın bile, diğer seçeneklere bakıp da acaba bu muydu diye uğraşmayın. Doğayı gördünüz, naturalizmi işaretleyip geçin. Yani altıncı sorumuzun cevabı bol olacak. Yedinci sorumuz, Zeynep'in bu durumda sergilediği sosyal duygusal öğrenme becerisi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifademize. Zeynep okul kantininde sıra beklerken önündeki bir öğrencinin cebinden para düşürdüğünü fark etmiştir. Parayı alıp arkadaşına vermek yerine harcamak gibi bir seçenek de aklından geçer. Ancak sonunda parayı alıp arkadaşına geri verir demiş arkadaşlar. Buradaki öğrenme becerisi hangisidir diye soruyor bize. Burada arkadaşlar Zeynep'in yapmış olduğu davranış sorumlu karar vermedir arkadaşlar. Yani kendi kendine karar veriyor değil mi? Sorumlu karar verme becerisidir. Peki sorumlu karar verme becerisi tam anlamı neydi? Kişinin arkadaşlar kendi davranışları ve sosyal etkileşimleri hakkında yapıcı ve iyi düşünülmüş kararlar verme yeteneğidir. Zaten arkadaşlar Zeynep de kendi kendine yani sosyal etkileşimlerle beraber iyi düşünmüş ve hakkında yapıcı bir karar vermiştir. Burada zaten arkadaşlar parayı da arkadaşına geri vermiştir. Burada da sorumlu karar verme becerisi var diyoruz. Yani yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacak.
Sekizinci sorumuz, Tonguç'un Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde hangi kavramsal beceriyi kullandığı söylenebilir demiş arkadaşlar bize. Bakıyoruz ifademize. Tonguç, sosyal bilgiler dersinde tarihi olayları öğrenirken farklı kaynaklardan bilgi toplamaktadır. Ancak bir olayı anlamaya çalışırken sadece tarihleri ezberlemek yerine onların nedenlerini ve sonuçlarını belirleyerek parçalar arasında ilişki kurmaktadır. Örneğin sanayi devriminin yalnızca sanayi alanında değil, toplumsal ve ekonomik yapılar üzerinde nasıl etkiler oluşturduğunu anlamaya çalışmaktadır diyor arkadaşlar. Bakın burada Tonguç'un yaptığı arkadaşlar bir olayı anlamaya çalışırken sadece tarihlerini ezberlemek yerine ve olayların nedenlerini ve sonuçlarını belirleyip parçalar arasında diyor arkadaşlar. Bakın zaten parçaları gördüm ben. İlişki kurmaktadır diyor. Burada arkadaşlar zaten parçalara ayırıyorsa çözümlemek vardır diyoruz değil mi arkadaşlar? Yani bu çözümleme becerisidir aslında. Çözümleme becerisi tam anlamıyla neydi peki? Bir bütünü parçalarına ayırarak parçalar arasındaki ilişkileri belirlemeyi ifade ediyor değil mi? Zaten arkadaşlar sekizinci sorumuzun cevabı da bol olacak. Dokuzuncu sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim öğrencilerinin devamsızlığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar bize. Bakıyoruz seçeneklerimize. Veliler çocuklarının devamsızlık durumunu en geç üç gün içinde okul idaresine bildirmekle zorunludur demiş arkadaşlar. Evet, zorunludur. Devam edelim. Okula devam etmeyen öğrencilerin devamsızlık sebepleri araştırılır ve gerekli tedbirler alınır demiş. Evet, alınır. Hastalık, sel, deprem gibi doğal afetler sebebiyle okula gelemeyen öğrenciler izinli sayılır. Evet arkadaşlar, izinli sayılıyor. Çocuğunu okula göndermeyen veliler için adli işlem uygulanır demiş arkadaşlar. Adli işlem uygulanmaz ilk başta. Daha sonrasında bu arkadaşlar. İlk başta uygulanacak şey idari para cezasıdır. Peki bu idari para cezası ne kadardı? Onu da söyleyelim bir aklımızda e, kalmasın arkadaşlar. Arkadaşlar e, velisi çocuğu okula göndermediği her be her gün için on beş Türk lirasıydı. Bu karara rağmen arkadaşlar, bu idari para cezasına rağmen hala okula göndermiyorsa ve sebebini söylemiyorsa arkadaşlar, yani gönderilme sebebi, göndermemesinin sebebini açıklamıyorsa bu arkadaşlar bu veliye yani de aileye beş yüz Türk lirası cezası uygulanıyor. Ayrıyeten açıkladı ama yalan beyanda bulundu diyelim arkadaşlar. Yalan beyanda bulunması sonucunda da yüz Türk lirası arkadaşlar idari para cezası kesiliyordu, unutmuyoruz. Yani veli için ilk adli işlem başlatılmaz, idari para cezası işlemi yapılır arkadaşlar. E seçeneğimize bakalım bir de. Çocuklarını okula göndermeyen velilere idari para cezası uygulanır demiş. Evet arkadaşlar, uygulanır. Yani dokuzuncu sorumuz cevabı Denizli olacak.
Onuncu sorumuz yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na göre öğretmenlerin sahip olduğu yasal yetki ve sorumluluklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar bize. Bakıyoruz seçeneklerimize. Öğretmenler öğrencilerin bireysel farklılıklarını dikkate alarak öğretim yöntemlerini belirleme hakkına sahiptir demiş. Evet arkadaşlar, doğrudur. Öğretmenler öğrencilerin eğitim hakkını koruma ve onları olumsuz davranışlardan uzak tutma sorumluluğuna sahiptir demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Öğretmenler eğitim süreçlerine katkı sağlamak için mesleki gelişimlerini sürdürmek zorundadır. Evet arkadaşlar, sürdürmek zorundadır. Zaten seminerlere katılıyorlar. Devam edelim. Öğretmenler derslerde kullanacakları tüm eğitim materyallerini tamamen özgürce belirleyebilir demiş arkadaşlar. Burada yanlış bir ibare var. Tamamen özgürce belirleyemez arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. Öğretmenler eğitim öğretim süreçlerinin niteliğini artırmak için okul içi ve okul dışı imkanları kullanabilir demiş. Evet arkadaşlar, kullanabilir. Mesela bir doğa gezisine çıkabilir. Hem okul içinde hem de okul dışında arkadaşlar bu imkanları kullanabilir diyoruz. Hangisi yanlış arkadaşlar? D seçeneğimiz yanlıştır. Yani onuncu sorumuzun cevabı Denizli olacak. on birinci sorumuz. Bu durumda Lale'nin durumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar bize. Bakıyoruz ifademize. Öğretmen adayı Lale, akademi tarafından verilen hazırlık eğitiminde teorik derslerden birinden düşük not almıştır. Not ortalaması elli sekiz olduğu için başarısız sayılmıştır. Ancak akademi yönetimi başarısız olan adayların ek sınav hakkının bulunduğunu belirtmiştir. Lale ek sınava girerek ilgili dersten altmış beş puan almış ve diğer teorik derslerden de başarıyla geçmiştir. Uygulamalı eğitim değerlendirilmesinde ise ortalama yetmiş beş puan almıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi seçeneklerimize. Uygulamalı eğitim puanı yetmişin üzerinde olduğu için doğrudan başarılı sayılmaktadır demiş arkadaşlar. Doğrudan başarılı sayılmış mı? Hayır. Teorik dersten elli sekiz olduğu için arkadaşlar zaten kalmış. Burada arkadaşlar bu ifademiz yanlıştır. Devam edelim. Öğretmen adaylarının başarısı sadece teorik derslere bağlı olduğundan uygulamalı eğitim puanı dikkate alınmaz demiş arkadaşlar. Bu da yanlış bir ifadedir. Hem teorik dersler hem de uygulamalı eğitim puanı dikkate alınır arkadaşlar. Yani her ikisi de dikkate alınır. Devam edelim. Teorik derslerde başarısız olmasına rağmen uygulamalı eğitimi başarıyla tamamladığı için atama hakkı kazanmıştır diyor arkadaşlar. Hayır, teorik derslerde başarısızsa ek sınava girer. Onda başarısız olursa arkadaşlar elenir. Ama başarılı olursa uygulamalı eğitim başarı puanıyla teorik derslerin başarı puanları hesaplanır. Ona göre bir hat-, atamaya hak kazanmış olur arkadaşlar. Yani bu ifademiz de yanlıştır.
Teorik derslerin ortalaması altmışın altında olduğu için başarısız sayılması gerekir demiş arkadaşlar. Bu da yanlıştır. Ek bir sınav hakkı zaten arkadaşlar verilmiş, başarısız sayılmaz hemen. Ek bir sınav hakkında da başarısız olursa o zaman başarısız sayılır deriz. Devam edelim. Akademi tarafından verilen hazırlık eğitiminde ek sınav hakkını kullanarak başarısız olduğu teorik dersten geçmiş ve başarı şartlarını sağlamıştır. Evet arkadaşlar, geçtiyse zaten her ikisinden de başarı şartlarını sağlamış olur diyoruz. Zaten arkadaşlar doğrudur olanı sorduğu için de on birinci sorumuzun cevabı Edirne olacak. on ikinci sorumuz. Öğretmenlik mesleği yeterlilikleri çerçevesinde belirlenen teorik ve uygulamalı derslerden oluşan hazırlık eğitimi aşağıdakilerden hangisi tarafından verilirdi arkadaşlar? Şimdi yeni çıkan kanuna göre teorik ve uygulamalı dersleri arkadaşlar öğretmenlik mesleği yeterlilikleri çerçevesinde kim veriyordu? Tabii ki Milli Eğitim Akademisi verir diyoruz arkadaşlar. Yani on ikinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. on üçüncü sorumuz. iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre ilköğretim kurumlarının açılma kapanma zamanları hangi birim tarafından düzenlenir demiş arkadaşlar bize. İlk öğretim diyor arkadaşlar. İlk öğretimin açılma kapanmasını kim, hangi birim karar veriyordu? Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı karar veriyordu değil mi arkadaşlar? Yani on üçüncü sorumuzun cevabı Adana olacak. on dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nun amaçları arasında yer almamaktadır demiş arkadaşlar bize. Bakıyoruz seçeneklerimize. Öğretmenlerin seçilmeleri ve atanmaları demiş arkadaşlar. Evet, bu var arkadaşlar. Zaten yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu diyor arkadaşlar. Öğretmenliklerle alakası olması gerekiyor. Devam edelim. Öğretmenlerin ödev ve sorumlulukları, evet, öğretmen içeriyor. Öğretmenlerin ödül ve cezaları, bu da öğretmeni içeriyor arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilatlanması diyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilatlanması arkadaşlar öğretmenliği içeriyor mu, yani öğretmenliklerle ilgili bir şey mi? Hayır, değildir. O yüzden bunu eliyoruz. Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması, zaten arkadaşlar akademi öğretmenlikler için, öğretmenler için kurulduğu için de bunu da varsayıyoruz. Hangisi yok? D seçeneğimiz yok. Yani on dördüncü sorumuz cevabı Denizli olacak. on beşinci sorumuz yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na göre Milli Eğitim Akademisi'nde verilen hazırlık eğitiminin süresine ilişkin olarak en doğru ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar bize. Bakıyoruz seçeneklerimize. Hazırlık eğitiminin süresi dört dönemin altında olamaz demiş arkadaşlar. Olabilir. Nasıl olabilir? Pedagojik formasyonunuz vardır. Eğitim fakültesi mezununuzdur. Bu üç döneme düşer arkadaşlar. O yüzden dört dönemin altında olamaz diye bir ibare yoktur. O yüzden bu ifade yanlıştır. Devam edelim.
Hazırlık eğitiminin süresi en fazla üç dönemdir demiş arkadaşlar. Bu da yanlıştır. Pedagojik formasyonunuz yoksa, eğitim fakültesi mezunu değilseniz dört dönemde de çıkabilir arkadaşlar. Bu da yanlış bir ifadedir. Hazırlık eğitimi süresi iki dönemdir. Zaten iki dönem değildir. Bu yüzden eliyoruz bunu da. Hazırlık eğitiminin süresi dört dönemdir. Evet ama ancak demiş arkadaşlar. Bakın buradaki ibare çok önemli. Ancak bazı durumlarda üç dönem olarak da planlanabilir demiş. Evet arkadaşlar, bu doğru bir ifadedir. Hazırlık eğitimi süresi üç dönemdir demiş arkadaşlar. üç dönem de olabilir ama pedagojik formasyonunuz dediğim gibi eğitim fakültesi mezunu değilseniz dört döneme çıkabilir. O yüzden bu ifade yanlıştır arkadaşlar. En doğru ifademiz D seçeneğimizde mevcuttur. Yani on beşinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. Şimdilik eğitim artı mevzuat deneme altının sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki denememizde yani deneme yedide görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.